Merhaba arkadaşlar. Bugünkü size anlatacağım modelim çıtı pıtı çok güzel bir model. Dilerseniz anlatımımıza geçelim. Benim kullandığım renkler bunlar. Yeşilim, mavi, sarı ve pembe. Bilmiyorum videoda nasıl görünüyor ama pembe. <laughs> Hemen yeşil ipimi zürafasını çekip hazırlamıştım. Zürafamızın içine monte ediyoruz. bir, iki, üç, dört tane boş zürafa bıraktım. Bir tane zürafa çekiyorum. Bunun içine tekrar batıyoruz. Buraya bir tane sinek kanadı yapacağız arkadaşlar. Bir tane zürafa yaptım, içine battım. Tekrar aynı zürafanın içine batarak aşağıya iniş yapıyoruz. Hemen bir tane kiprik yapıyoruz. Aynı zürafanın içine batarak bir tane de kirpik yaptım. Bu şekilde hemen yanındaki zürafaya iniş yapıyoruz. Bir tane boş zürafa çekip ipimizi uzun saplamışız sanırım. Bir tane boş zürafa çektim. Bir tane daha zürafa yapıp yine aynı şekilde içine batıyorum. Kirpikler aynı yöne bakacağı için buraya kirpik yapıyorum. Kirpiklerimiz bu şekilde aynı yöne bakıyor. Çünkü bunun üstüne biraz sonra köprü atıp çiçeğimizi yapacağız. Buraya yine aynı şekilde bir tane sinek kanadı yapıyoruz. Ve tekrar yanındaki zürafaya geçiş yaparak buraya minik bir yine zürafa oluşturuyoruz. Dört tane boş zürafa yapıyoruz. Modelimizin yeşili bu şekilde ilerliyor. Yeşilimiz bitti. Şimdi mavi. Mavi ipimizi alalım.
Şu ortada bıraktığım iki tane boş kipriğin şuradakine birinciye ipimizi iki dolayarak sabitliyoruz. Ben başlarken ve bitirirken iki doluyorum arkadaşlar. Böylelikle sökülme riskini ortadan kaldırıyoruz. Hemen yanındaki kipriğe geçiş yaptım. Şöyle bir yuva, bir boşluk şu, şu şekilde oluşturuyoruz. Tekrar onun içine batıyoruz. İpimizi bu tarafa aldık. Şimdi bunun içine beş tane sinek kanadı yapacağız. Sinek kanatlarınız çok küçük olmasın. Orta boyu bir kiprik yaptım. Kipriğin üstüne battım. İçine batarak üste çıktım ve tekrar aşağı indim. Bu şekilde içine beş kiprikle şey pardon beş sinek kanadıyla dolduruyoruz. Çok güzel bir model, benim çok hoşuma gitti. Özellikle yeni öğrenen, iğne oyası öğrenen arkadaşlarım kolaylıkla yapabilirsiniz. Dilerseniz siz bu kadar sık yapmayabilirsiniz. Araya bir tane daha atabilirsiniz veya başka bir yeşil çimen arayolu yapabilirsiniz. Bu şekilde hem eliniz yaptıkça düzgünleşir hem de model kolay, hızlı ilerler, sıkılmadan yapabilirsiniz. Son bir tane sinek kanadı yapacağım. iki, dört. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz, beğeni yapabilirsiniz. Bana bu şekilde destek verebilirsiniz. Yapan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diliyorum. Evet, şöyle beş tane yaptık. Bu şekilde şimdi sarı ipimizi takalım. Şimdi bu ipimizi sabitlerken ben böyle şöyle ipimi tersten koyuyorum üzerine ki burası tek kat olduğu için üstüne yapacağım kirpiklerim düzgün olmayacak, tok durmayacak. O yüzden iki kat ipin üstüne yapıyorum ki hem tok dursun hem de kirpiklerim daha düzgün olsun, dönmesin. Şimdi şu sinek kanadının üstteki kipriğin içine ipimi sabitliyorum. İpimi sabitledim, birazcık fazla bırakıyorum şurayı. Bunun üstüne işleyeceğim. üç tane çok büyük olmayan kiprik yapıyorum. Ortadan birazcık kısa.
Üstüne yaptığımız için çok böyle büyük olmasına gerek yok. Zaten modelimiz çok büyük değil. Gördüğünüz gibi başlarken ve bitirirken iki doladım. Hem ipimi gizlemiş oldum. Bu şekilde. Hem de iki katlının üstüne yapmış olduk. Son çiçeğimi de yaptım. Geldim arkadaşlar. Şimdiden yapan arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. Kendinize iyi bakın.